Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ay çok teşekkürler.
Happy birthday.
Dilek dilemem gerekiyor değil mi?
Happy birthday Sedef.
Okay.
Ay çok teşekkürler Aykun dostum. Hocam 21 yaşında oldum. Bayağı büyümüşüm değil mi?
Evet, bayağı yol kat ettin abinin başından beri.
Sırada.
Tebrik ederim. Nice yıllara.
Teşekkürler. Teşekkürler Uğur. Teşekkürler.
Servis yap.
Teşekkürler.
Sen de geç abi de.
Teşekkürler. Hep beraber inşallah.
Sen eksik olma.
İngilizceli.
Aa, bıçak mı getirdin ya? Allah kahretsin ya.
Teşekkürler Tuğba'cığım.
Hocam ben geliyorum.
Bıçaksız zor olur.
Kameramanı öpmeyeceksin mi ya?
İlk önce bunu öpseydim.
Tamam neyse.
Happy birthday Sedef.
Teşekkürler hocam.
Happy birthday Sedef.
Kesmem gerekiyor ama ilk önce.